Herkese merhabalar, hayırlı günler. Yeni günden, yeni vlogdan herkese merhabalar, hayırlı günler diliyorum.
Nasıl açıyorum anne?
Gel oğlum.
Bana bakma çağırıyor.
Tamam. Ee, Serra'yı okula bıraktım.
Ya.
Sonra Songül'le haberleştik.
Allah.
Songül'ün, Songül'ün yanına gidiyorum. Şu an karşıdan karşıya geçeceğim. Ee, böyle bir açılış yapayım dedim. Dere kenarından. Şurada dere. Yollarda. Biz. Gel gel. Songül'ün biraz da kızını sevelim. Tatlış kızını. Dere. Batlama deresi.
Anne seni.
Yok oğlum. Sinekten çok korkuyor. Gözüne dün sinek girdi herhalde.
Anne seni üstüne giyiyor.
Şu arkaya da yeni daireler yapılıyor.
Anne üstüne giyiyor.
Evet geldik. Şimdi asansörle çıkıyoruz.
Ana.
İniyoruz oğlum.
Ana ku.
Oynuyorlar beraber.
O.
Hmm. Büyüdü büyüdü. Senin gardıropların hep şey yapıyor bu kız.
Tabii tabii.
Hep boşaltmış.
Odaya gidiyor. Ee, henüz şu televizyon alttakileri keşfedemedi.
Son günlerde kahvaltımızı yaptık. Ee, şimdi böyle sohbet ediyoruz. Muhammed'i de göster. Ee, oyun oynuyor. Aden'in oyuncaklarıyla. Evet, Songül'ümüzün elinden kahvelerimiz güzel bir sunumla bizlere afiyet olsun. Herkese tekrardan merhabalar. Ee, Serra'yı okuldan aldım. Şu an Serra'nın arkadaşını bekliyoruz. Kapısının önündeyiz. Arkadaşını aradık ama e, annesi daha okuldan gelmemiş.
Biz o hem okulun önündeymiş, Simay'ı alıyormuş Simay'ı.
Biz de şu an dışarıdayız.
Ayrıca da babası da
Şunları da çekeyim. Ceviz kurutuyorlar. Bakın ceviz.
ceviz patates.
Patates. Yerli.
Patates, ceviz, patates. Patates, biber, patlıcan. Patates, biber.
Evet.
Son günlerde biraz oturduk, öyle sohbet ettik, yedik, içtik, kahvemizi de içtik sağ olsun. Şimdi işte arkadaşımı da aldık.
Kim de işte?
Ay, arkadaşım diyorum, Serra'yı aldık. Birazdan eve geçeceğiz.
Allah diyerek.
Sınıf arkadaşıyla biraz sohbet etsin Serra, oynasın.
Çünkü bir iki gündür bir gitmiyorduk, bir gün gitmiştik.
Ondan sonra eve geçeriz. Ama sen okulda gördün arkadaşını. Bir daha niye arkadaşınla buluşmak istedin?
Çünkü evine yine gelmişti.
Ay, çok seviyor arkadaşını.
Yok.
Serra'nın arkadaşının evine geldik. Evine davet etti sağ olsun. Şimdi oturuyoruz. Kahve içeceğiz. Evi o kadar güneş alıyor ki çok güzel. Şöyle göstereyim. Bugün ikinci defa kahve içiyorum. Ben de eve gelirken mezgit balığı aldım balıkçıdan. Şöyle iriliğine bakar mısınız kocaman. Şimdi ben bunu biraz az aldım zaten. Serra için aldım özellikle. Çünkü e, Serra'nın vitamin alması gerekiyor. Yedirebilirsem e, zorla Muhammed'e yedirmek istiyorum bu balığı. Çünkü Muhammed hiç balık bile bilmiyor. Bakalım nasıl yedireceğim onu. Onu bakacağım artık. Annemlerle geçen gün biliyorsunuz e, çamaşır asmıştım. Şimdi o çamaşırlar e, tabii ki dışarıda kuruması için beklemişti. Şimdi o çamaşırları toplamaya gidiyorum. Çünkü bugün yağışlı. Babam dedi ki ben eve geçmeyeceğim. E, bu işteydi zaten biliyorsunuz. Şimdi <clears throat> köye gidecekmiş. Sen istersen dedi eve geç, bizde kalırsın. Eşyaları yani o dışarıdaki çamaşırları alırsın ıslanmadan dedi. Çünkü yağışlı gösteriyor hava. Ben de şimdi göçümü yumağımı hazırladım. Şimdi oraya geçeceğim. Ben gelirken azıcık yağmur vardı. Şimdi yağmura yakalandık biraz. Şimdi çamaşırları hemen toplayacağım. Anneme geldim bu arada. Hemen giriş yaptım. Daha gel, daha önce geldiğimde buraları bunlar bunları da yıkamıştım biliyorsunuz şunları. Onları daha önce geldiğimde dün e, serdim. Şimdi bunlar var. Efendim çocuğum.
Aslanım.
Tamam tamam. Şimdi bunları toplayacağım. Havada böyle. Az önce yağdı biraz. Şimdi durdu. Hı, gelirken e, evde yapmıştım bunu. Gelmeden önce. Şimdi tabağa koydum. Dedim ki yağmura yakalanmadan hemen dedim koyayım buna.
Ve bu benim tabak.
Yer Serra dedim.
Bu benim bu ara.
Evet.
Bu tabak benim de güzel. Hem bu kaçtı söyleyeyim mi? Bir.
Akşam oldu. Şimdi ben bu vlogu editlerim, sizlere atarım. Annemi aradım az önce. Sizdeyim, evdeyim dedim. İyi yapmışsın dedi.
Şöyle göstermek istedim. Evet, biz burada bu vlogu kapatalım. Kendinize çok çok iyi bakın. Hayırlı akşamlar diliyorum. Ee, hoşça kalın. Ha, tamam, Serra yapacakmış.
Abone olup like atmayı, zili basmayı unutmayalım. Hoşçakalın canım içi.
Hoşça kalın. Herkese günaydınlar, hayırlı sabahlar. Nasılsınız? Umarım inşallah iyisinizdir. Ben de iyiyim. Ee, annemlerde sabahladık. Serra, Muhammed, ben. Ee, herkese bugünden açıl açılış yapmak istedim. Hava da yağışlı. Ee, dolmuşa binip e, Serra'yı okula bırakacağım. Oradan da eve geçeceğim. Ee, bugünlük de böyle oldu. Şöyle e, dün gece de Esra teyzeme gittim yan tarafa. Biraz karnım acıktı. O da şey yapmıştı. E, onun vlogunda gördüm teyzemin. Pancar çorbası. E, bir de biber dolması yapmıştı. Dedim teyze uyuyor musun? O dedi ki yok dedi. Gel dedi ye dedi. Sağ olsun orada yedim. Biraz Serra'ya da yedirdim. Gerçi yanımızda hani gelirken bir şeyler getirmiştik ama gece geç saatlerde böyle bir de görünce canım çekti, yedim. Sağ olsun. Yedik. Ondan sonra e, bir yarım saat oturduk. Zaten orada e, uyukluyorduk dün akşam. Serra uyuyacaktı. Ben de böyle resmen uyukluyordum. Saat on bir buçuk mu neydi oradan geldiğimizde. Şimdi böyle e, geldik. Serra uykulu. Hmm, toş bir. Sabah kalktım, Muhammed'in karnını doyurdum. Ee, o tabii Serra'dan önce kalktı. Şu an saat sekize geliyor. Serra'yı hazırlayıp okula götüreceğim. Kardeşini doyurdum, üstünü giydirdim. Şimdi Serra var sırada. Serra'nın da e, mandalinasını soydum. Okulda yer.
Başka ne?
Hı? Mandalinanı. Şimdi Ser, e, şimdi Serra'ya kahvaltı yaptırayım. O da kahvaltısını yapsın, üstünü giyinsin, gidelim. Eve geldim. Serra'yı bıraktım okula. Şu an böyle oturdum. Kapanış yapmak istedim sizlere. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayalım. Bugün bu vlogu editleyeceğim. Sonra sizlerle paylaşırım. Kendinize çok çok iyi bakın. Hayırlı günler diliyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.